YouTube'da içerik üretirken uzun videolar mı yoksa shorts videolar mı daha çok izlenir ve size daha fazla para kazandırır? Bu videoda bunu ele alacağız. YouTube'da para kazanma stratejilerini doğru kurmak uzun vadede başarı sağlamanız için çok önemli. Hadi detaylara geçelim. 1. İzlenme süresi ve para kazanma. YouTube'da para kazanmanın en önemli unsurlarından biri izlenme süresi. Uzun videolar genellikle 8 dakika ve üzeri videolar olarak kabul ediliyor. Bu uzunluktaki videolarda hem reklam gösterimleri daha fazla oluyor hem de izleyicilerin videoda kalma süresi artıyor. YouTube, izlenme süresi yüksek kanalları daha çok önerir ve algoritmasını da öne çıkarır. Reklam gelirleri. Uzun videolar içerik oluşturucularına birden fazla reklam ekleme imkanı tanır. Özellikle 8 dakikanın üzerinde videolarda istediğiniz gibi reklam yerleştirebilirsiniz. Bu da doğal olarak kazançlarınızı artırır. Ancak videolarınızda sürekliliğe ve kaliteye önem vermeniz gerekiyor. İzleyiciyi videoda tutmanız gerekiyor. Diğer taraftan kısa videolardan elde edilen reklam gelirleri uzun videolara göre daha düşüktür. Çünkü shorts videolarında yer alan reklam gösterimleri sınırlı ve genellikle 1000 görüntülenme başına düşen gelir daha düşük. Shorts içerikleri YouTube Shorts fonu gibi farklı mekanizmalarla destekleniyor ama bu fonlar uzun vadeli ve yüksek kazanç sağlayan bir yöntem değil. İkinci, YouTube algoritması ve öneriler. YouTube algoritması izleyicilere ilgilerini çeken içerikleri önermek için oldukça karmaşık bir sistem kullanıyor. Burada hem uzun videoların hem de shortsların farklı avantajları var. Uzun videolar, YouTube uzun süre izlenen videolara büyük bir önem verir. Eğer izleyiciler videonuzu izleyip sonuna kadar geliyorsa bu videolar daha sık önerilen videolar arasında yer alır. Ayrıca uzun içerik izleyicilerle daha geniş etkileşim kurmanıza ve onları sıkı takipçiniz yapmanızda önemli rol oynar. Shortslar. Shorts, izleyicilerin dikkatini hızlıca çekip viral olma potansiyeline sahiptir. Shorts videolarının büyük bir avantajı hızlı şekilde milyonlarca görüntülenmeye ulaşabilmesidir. Eğer kısa ve ilgi çekici bir içerik hazırlarsanız Shortslar hızla trend olabilir ve kanalınıza büyük bir izleyici kitlesi çekebilir. Shorts'ta uzun vadede izleyici kitlesi oluşturmak biraz daha da zor olabilir. Üçüncü, abone artışı ve izleyici sadakati. Uzun videolar. Uzun videolar abone artırma konusunda daha etkili olabilir. Çünkü izleyicilere sunduğunuz geniş içerik onların sizin kanalınıza etkileşim vermesini sağlar. İzleyiciler özellikle öğretici ve bilgi dolu videolardan faydalandıkça kanalınıza daha sık dönerler ve abone olma ihtimalleri artar. Ayrıca uzun videolar izleyicilerin beğeni ve yorum yapma ihtimalini de artırır. Bu da etkileşim oranlarını yükseltir. Shorts videolar, Shorts videolarının viral olması abone sayısında hızlı bir artış sağlayabilir. Ancak bu aboneler uzun içeriklere göre daha düşük etkileşim gösterebilir. Kısacası hızlı abone artışı sağlamak istiyorsanız Shorts'lar iyi bir seçenek. Ancak izleyicinin sürekliliğini artırmak için uzun videolar hala ön planda olmaktadır. Dördüncü, para kazanma ve sponsorluk anlaşmaları.
Uzun içerikler markaların ilgisini çekmek açısından daha avantajlıdır. Sponsorluk anlaşmaları genellikle içerik üreticilerinin videolarının kalitesine, uzunluğuna ve izleyici kitlesine dayanır. Markalar genellikle daha detaylı ürün yerleştirme ve inceleme videolarını tercih ederler. Uzun videolarda izleyicilere bir ürün veya hizmeti tanıtmak için daha fazla zamanınız olur ve bu da sponsorluk anlaşmalarında daha yüksek gelir elde etmenizi sağlar. Kısa videolarda sponsorluk fırsatları daha sınırlıdır çünkü markalar genellikle kısa içeriklerde ürünlerini derinlemesine tanıtmak yerine sadece kısa bir tanıtım yapmakla yetinirler. Ancak viral olma potansiyeli yüksek olduğu için bazı markalar Shorts videolarında hızlı tanıtımlar yapmak için işbirlikleri arayabilir. Yine de bu uzun vadeli ve yüksek kazanç getiren bir model değildir. Beşinci sonuç, hangisi daha çok kazandırır? Özetle YouTube'da para kazanma konusunda hem uzun videoların hem de Shorts'ların avantajları var. Uzun videolar izlenme süresi, reklam geliri ve sponsorluk anlaşmaları açısından daha kazançlıdır ve uzun vadede sadık bir izleyici kitlesi oluşturmanıza yardımcı olur. Eğer YouTube'da kalıcı bir kariyer hedefliyorsanız uzun videoları tercih edebilirsiniz. Shorts videoları ise hızlı büyüme, izleyici çekme ve viral olma açısından avantajlıdır. Ancak düzenli ve uzun vadeli bir gelir elde etmek için Shorts videoları tek başına yeterli olmayabilir. Bu videoda sizlere uzun videolar mı, Shorts videolar mı daha etkili onu anlattım. Siz hangi formatı tercih ediyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.